Çevirdi, çevirdi, çevirdi. Hop. Sonra küçük kızımız tekrar yürümeye devam etti. Yürüdü, yürüdü, yürüdü. Bir ağaç çıktı karşısına. Rüzgar esti, salladı kollarını. Kollarını aç bakalım. Evet. Salladı, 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 salladı. Kızın başını bir sağa, bir sola, bir öne, bir arkaya aldı. Sağa, sola, öne, arkaya. Sonra nasıl yüzüyordu? Kulaç atıyordu değil mi? Kulaçlarımızı attık, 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 attık. Yorulduk. Bebek olalım. Herkes şarkısını hatırlıyor mu? Ama kanatlarımızı çırpmayı unutmuyoruz, tamam mı? Kelebekler, kelebekler, yarın bize gelecekler. Sütlü kahve içecekler. Kelebekler, yarın bize gelecekler. Sütlü kahve içecekler. Oturup oturup gidecekler.
Eğitim sistemi içerisinde temel jimnastiğin önemli olduğunu her zaman söyledik ve göreve geldiğimiz andan itibaren bu faaliyeti başlattırdık. Şu anda yaz okulları etkinliği çerçevesinde temel jimnastik eğitimlerimiz devam ediyor. Bir yanda dört yaşındaki çocuklar, bir yanda beş yaşındaki çocuklarımız eğitim alıyorlar. Yalnızca temel jimnastik değil, bunun bir kademe ötesinde artık artistik jimnastik eğitimleri de veriliyordu. Şimdi yaz okullarında başka bir format uyguluyoruz. Tematik eğitim uyguluyoruz. Özellikle hikaye ve şarkılarla çocuklarımıza bu egzersizleri yaptırıyoruz. Yani başlarını sağa sola, öne arkaya kaldırırken şarkılarla, oyunlarla, bunları kelebeğe benzeterek oyunlarla öğretmeye çalışıyoruz ki çocuklarda daha kalıcı etki olsun. Bu konuda hakikaten çok yetişmiş bir ekibimiz var. Tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Velilerimizin memnuniyeti bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Keşke fiziki şartlarımızı daha da artırabilsek. Dokunmadığımız çocuğumuz kalmasın istiyoruz. İlerideki oluşabilecek branşlardaki çocuklarımızın temelini oluşturmak adına, yani basketbola, yüzmeye, futbola altlık oluşturması açısından çok önemsiyoruz. Şu anda da gördüğünüz üzere bu iki merkezimizde, daha doğrusu diğer merkezlerimizde de farklı konsepte olmak üzere te- temel jimnastik eğitimlerini devam ettiriyoruz. İnşallah yaz dönemini bu şekilde geçirdikten sonra yine burada da spor akademisi olarak temel jimnastikte yıl boyu etkinliklerimizi devam ettiriyoruz. Ben tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Velilerimize de bize güvenlerine layık olmaya çalıştığımız için velilerimize teşekkür ediyorum.